İçişleri Bakanlığı'nın uluslararası ödüllü kadın destek uygulaması KADES'i yaklaşık yedi buçuk milyon kadın cep telefonuna indirdi. Uygulama üzerinden gelen iki yüz elli bine yakın ihbara müdahale edildi. Bu sayede destek alan binlerce kadın zor durumdan kurtarıldı.
Sadece bir tuşa basılıyor, polis dakikalar içinde olay yerine ulaşıyor. Şiddet gören veya görme ihtimali olan kadınlar KADES'in imdat butonuyla kolluk kuvvetlerinden yardım istiyor.
Bugüne kadar yedi buçuk milyona yakın kadın KADES'i cep telefonuna indirdi. Uygulama üzerinden gerçekleşen yaklaşık iki yüz elli bin ihbara müdahale edildi. KADES uygulamasını duydunuz mu?
Evet, kullanıyorum.
Memnun musunuz?
Memnunum, Allah razı olsun. Devlet son dönemlerde kadınlara çok güzel haklar verdiler.
KADES yalnızca kadınlar tarafından kimlik numarasıyla indirilebiliyor.
İndirdiniz mi telefonunuza?
Tabii var telefonumda. Ben de şiddet görerek bir ayrı evlilik yaşadım. Şimdi e, kullanmıyorum çok şükür.
Telefonumuzda KADES uygulaması yüklü. Şimdi yeni bir ihbar yapacağız. Aynı anda kronometreyi de başlatacağız. Bakalım ekipler kaç dakika içinde bulunduğumuz bu noktada olacak. Kronometreyi durdurduk ve yaklaşık beş dakika içinde ekipler ihbar yaptığımız bu noktaya ulaştılar ve hanımefendiden detaylı bilgi alıyorlar. Gerçekten çok hızlıydınız.
Siz e, KADES'e bastığınızda sistemimize bir dakika içerisinde anonslarımız düşüyor. En yakın ekibimizi haber merkezi direkt sevk ederek yönlendiriyor. Hanımefendinin e, şu an e, bir talebi varsa biz ilgili e, polis merkezine götürüyoruz, müracaatını alıyoruz.
Bu yılın ilk on ayında yüz altmış iki bin sekiz yüz doksan yedi erkek hakkında önleyici, kırk dört bin üç yüz doksan üç kadın için koruyucu tedbir kararı alındı.